Ödeme orkestrasyonu. Ödeme orkestrasyonu çok sayıda ödeme geçidi, ödeme hizmeti sağlayıcısı, ödeme yöntemi, ödeme aracı ve para birimini entegre eden bir platformdur. Bu çözüm, uluslararası pazarlara yönelen işyerlerine zengin seçenekler sunar. Ödeme orkestrasyonu platformunu kuran ve işleten bir fintech şirketidir. Ödeme orkestrasyonunun avantajları: süreç yönetimi. İşyerlerine ödeme işlemlerini daha etkin yönetme ve ödeme süreçlerini kontrol altında tutma imkanı verir. Bu, hata oranlarını azaltır ve iş akışlarını iyileştirir. Ödeme yönlendirme. Farklı senaryolar ve koşullar altında ödemelerin etkin bir şekilde yönlendirilmesi, iş akışlarını optimize eder ve işyerlerinin ödeme süreçlerini daha verimli hale getirir. Kolay entegrasyon, mevcut ödeme altyapılarına entegre olabilme, iş